Şaban oğlu Şaban, dün gece neredeydin?
Böyle havadar bir yerde nöbetteydim.
Ya siz Miralay?
Ben de nöbet yerindeydim.
Olay nasıl oldu?
Çok kolay oldu. Karşıdan bir adam geldi.
Öz! Ben adam mıyım?
Değil misin? Bak bak.
Aptal! Ben kumandanım.
Evet. <laughs> Kumandana parolayı sordum.
Ne dedi?
Bir şey diyemedi.
Aman efendim, benim parolayı bilemememe imkan var mı?
Ha? İşte bana da böyle dedi.
Sonra?
Gene parolayı sordum.
O ne dedi?
Bilemedi mi?
Bilemedi. <laughs>
Aman efendim!
Sen ne yaptın?
Üçe kadar saydım, sonra ateş ettim.
Nasıl?
İşte böyle. Galiba gene vurdum. <laughs> Hey Allah ya! <laughs>
Geberteceğim! Bırakın bu herifi öldürmek vatana hizmet Harp halidir!
Yapmayın!
Bu herifin hesabını benden sormazlar! Bırakın!
Kumandanım, umumi karargâhtan geliyorum. Harp bitti, mütareke oldu. Asker terhis olacak.
Öyleyse ben artık asker değilim. Demek ki siz beni vuramayacaksınız. Verin elinizi öpeyim.
Defol! Gözüm görmesin seni! Şaban! Şaban oğlu Şaban! Sivil hayatta karşıma çıkma! İlk gördüğüm yerde vururum seni!
Ramazan!
Ne ya?
Ben bu işten hiç hoşlanmadım.
Ya ne yapacaktık? Aç mı dolaşacaktık ne?
Keşke başka iş bulsaydık.
Aramadık mı oğlum? Şimdi ekmek aslanın ağzında.
Öyle mi?
Ya, sıkı dur, iyi çalıyor desinler.
Aa! Sen merak etme.
Ya.
Muhterem seyirciler, beklediğiniz an geldi. İşte bülbül sesli, güzeller güzeli, kantocular sultanı Cihan Yandı Nigar.
Ufacıksın, tefeciksin, tombul bebeğim. Ufacıksın, tefeciksin, tombul bebeğim.
Ana karıya bak!
Nigar bu mu lan?
Ya ben bunu yarı yerim.
Ben de, hem de çıtır çıtır.
Şu güzelliğe bak Şaban!
Bakamayacağım, dayanamıyorum.
Ben bu karıya öldüm.
Ben de bittim.
Ya dostu varsa?
Başlatma dostundan. Ayağımın altına alır ezerim vallahi.
Hoş geldin Eşref abi. Zaptiyelere Kadırgalı Eşref geldi diye haber ver. Olur abi.
Postuna kurban olayım senin!
Kime lan o laf? Nigar'a mı?
Aman Eşref abi, yengemize laf atmak ne haddimize?
İt oğlu it!
Ha, malım mülküm feda olsun anam!
Nigar'a, benim Nigar'ıma laf atarsın ha! Vay keriz vay!
Ayağına post olayım, çiğne beni Nigar!
Dostuma laf atanı ben çiğnerim ulan! Kalkın ulan!
Buyur abi.